Vefat ederse bir şeyh efendi, hayatta kalan müritler onlardan istifade edip maksutlarına ulaşamazlar. Eğer öyle bir şey olsaydı herhalde Gavs-ı Geylani'den sonra silsile denen bir şey olmazdı. Ahmed el-Rifai'den sonra, Şah Nakşibend'den sonra silsile denen bir şey olmazdı. Batı taraflarında hususen şeyh ölüp gidiyor, vekil olana diyor bekleyin işaret bekliyoruz. Bekleyin işaret bekliyoruz. 40 sene geçiyor hala birini bekliyorlar. Hepsi ölüyor gidiyor hala gelen yok giden yok. Kendine gidecek bir mürşid-i kamil bulacak, intisap edecek. Tarikat taassupçuluğu yapmaya gerek yok, hacet yok. Boş bırak hikayeleri, bırak zuhuratları, bırak murakabeleri, bırak rabıtaları. Bitti, rabıtan da bitti, sofiliğin de bitti, tarikatın da bitti, silsilen de bitti kardeş, bitti, orada bitti, kesildi. Senin gibi dünya genelinde yüzlerce bile şeyhi vefat edip de sonra ocağı kapanan dergahlar var. İlk sen değilsin.